Gidip ayağına kapanıp özür dilemek istiyorum. Ama gururuma yediremiyorum demiş.
Ben anlamam. Gitsin yedirsin.
Ya bırak inadı abla. Hatasını anlamış işte. Büyüklük sende kalsın. Affet şunu. Unutalım gitsin olanları.
Hadi Hacer ablam ya.
Tamam mı? Arayıp çağırayım mı?
Dur, görmüyor musun? Düşünüyorum.
Kadıncağız haber bekliyor ablacığım.
Vallahi Vahit söyledi. Oturmuş böyle dikmiş gözlerini telefona, çalsın diye bekliyormuş sabahtan beri.
İyi.
He?
İyi. Tamam.
Oh.
İyi çağır. Gelsin yarın akşam.
Büyüksün abla. Alo Hulusi. Bekliyoruz yarın akşam.
Hayda. Ayol ben yarın akşam gelsin demedim mi buna? Bu kapıdan bekliyor bu kadın.
Allah Allah. Kim bu saatte?
Vay, kimmiş?
Evet, şimdi Scrabble oynayalım. Aç şu kutuyu Ümit, aç. Hadi bakayım.
Abla saçmalama. Sofya Türkçe bilmiyor, biz İtalyanca. Nasıl Scrabble oynayacağız?
Aa, canım Tarık ikisini de biliyor, çevirir.
Naz Hanım. Sofya bu oyunu bilmiyor belki. Boşuna açmasak şu oyunu.
Bilmiyorsa anlatırız, öğrenir. Ne de olsa sabaha kadar bol bol vaktimiz var.
Yeter Naz. 5 saattir oynuyoruz zaten.
Aa, o kadar olmuş mu? Hiç fark etmedim. Öyle şirin kız ki insan yanında vaktin nasıl geçtiğini anlamıyor. Ne şanslı birisin Tarık. Bu kızın değerini bil bak. Hadi dağıt dağıt hadi. Ben kazandım.
Oo.
<laughs>
Bravo. Bravo Naz Hanım.
Günaydın millet. Nasıl, iyi uyudunuz mu?
Hı hı.
Saat 8. Hadi kalkın gidiyoruz.
Ay, ne yapıyorum? Saat 8 mi oldu? Ne zaman çabuk geçiyor.
Bir de bana sor.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Ay. Kim o arabanın yanındaki?
Bilmem.
Ümit, bu arkadaş kim?
Tanıştırayım. Yeni şoförün Kerem.
Günaydın.
Bunlar da ablam Naz, yerine geçtiğin eski şoförümüz Tarık ve sevgilisi Sofya.
Emrinize amadeyim Naz Hanım. Ümit Bey çok methetti sizi. Yokluğunuzu hissettirmemeye çalışacağım.
O zaman çok çalışman gerekecek.
Hayırlı olsun Keremcim.
Ellerim biraz kirli Naz Hanım.
Sorun değil, benimkiler de.
Artık gitsek nereye gideceksek?
Tarık, arabanın anahtarlarını Kerem'e verir misin lütfen? Alışsın arabaya şimdiden.
Gerek yok. Ben götürürüm.
Eh madem öyle binelim.
Ben ne yapayım Naz Hanım?
Takıl bizimle.
Ben rahatsız etmeyeyim.
Bu bir emirdir. Sen de geliyor musun Ümit?
Yok. Ben sırf şu anı görmek için kalktım yataktan. Ve dedeydi. <laughs> İyi eğlenceler.
Geç canım, geç geç. Ay canım. Heh.
Buyurun.
Mersi. Gel sen de bin. Binsene, gel. Tarık'cığım bir sakıncası yok değil mi? İstedim ki Kerem senin nasıl araba kullandığını görsün, bir fikri olsun. Eh bunun için de seni araba kullanırken izlemekten daha iyi bir yol düşünemiyorum.
Ya da şöyle yapalım. Kerem kullansın, bizim Kerem hakkında bir fikrimiz olsun.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Olmadı ama böyle. Sevgililer birbirinden ayrı kaldı. Yok yok, benim içim rahat etmedi. Sofya, arkaya arkaya sen. Heh. <laughs> Ah ah. Benim gibi dostu zor bulursun sen İtalyalarda Tarık. Hadi ne duruyoruz, gidelim.
Sadri. Sadri.
Hulusi amca.
Uyuyor muydun sen zibidi?
Yok Hulusi amca. Ne uyuyacağım ya? Kafamı dinlendiriyordum biraz.
Ya sen kafanı dinlendirirken benim zibidi karakoldan içeri girip imzayı basıp çıktıysa o zaman ne olacak? Gözünü kırpacaksın Sadri. Ha. Eğer sen biliyorsan Tarık'ın nerede olduğunu o zaman söyle. Sen burada bekleme derdinden kurtul. Ben de senin beklemeni bekleme derdinden kurtulayım. İyi düşün Sadri.
Yok. Bilmiyorum.
Tamam, Tarık gelene kadar burada dikil böyle. Bir daha uyuduğunu göreyim, bu sefer cidden kovarım.
Of Tarık of. Senin için nelere katlanıyorum bir bilsen.
Ay aşk dediğim böyle bir şey işte. Bize nasip olmadı yaşaması. Gördün mü Kerem? Bak nasıl sarılmışlar birbirlerine. İtalya'ya gidince de evlenirler artık.
Ne güzel.
Neresi güzel?
Ay kusura bakma. Terstir biraz. Çok korumacı bir yapısı vardır. Eh ne de olsa sen daha yabancısın. Biraz mesafeli davranıyor. Kerem fena değil ama değil mi Tarık?
Hangi açıdan?
Aa, şoförlük açısından canım.
İdare eder.
Yok yok. Bence gayet